Merhaba sevgili koçlar. Bugün on altı Şubat iki bin on dört Pazar, Güneş günündeyiz. Bugün Ay Başak Burcu'nda ilerliyor olacak. Ee, günlük işlerinizle ilgilenmek için, e, birikmiş işleri bitirmek için uygun bir gündesiniz. Bugün evinizde özellikle düzenlemeler yapabilir, temizlik yapabilir, e, çocuklarınızla ilgili, e, konularla ilgilenebilirsiniz. E, yakın çevrenizden bazı destekler almanız da mümkün. E, özellikle, e, birçok işin hızla ilerleyeceği ve güzel sonuçlar alabileceğiniz verimli bir gündesiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on altı Şubat iki bin on dört Pazar, Güneş günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen ay güne titiz, düzenli, çalışkan enerjiler veriyor. Birikmiş işlerimizle ilgilenmek, ev ve ofiste bazı düzenlemeler yapmak için verimli bir gündeyiz. Sabah erken saatlerde Ay Jüpiter'le uyumlu görünüm yapacak. Güne iyimser ve neşeli bir şekilde başlayabiliriz. Sabah ve öğle saatlerinde etkili olacak olan Ay-Plüton üçgen açısı kendimizi güçlü ve kararlı hissetmemize de yardım edebilir. Bugün sağlık, beslenme, hijyen konularına daha fazla zaman ayırabilir. Günlük işler, hizmet, detay gerektiren bazı hesap işlerinde de başarılı olabiliriz. Merkür-Mars arasında oluşacak üçgen açıda enerji ve motivasyonumuzu daha da arttıracaktır. İletişim hızlanacağı için hareketli bir gün geçirmemiz mümkün görünüyor. Ay Venüs'le akşam saatlerinde üçgen açı yapacak. Bu da sosyal faaliyetler, bayanlar ve annemizle olan ilişkilerde uyumlu enerjileri devreye sokacak. Özellikle bayanlar için bugün güzellik, bakım, estetikle ilgili çalışmalar da yapılabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.